Atatürk Havalimanı'nda bir şeyler oluyor. Ne olduğunu ben değil, Finlandiya Başbakanı'na anlat, anlamaz yani. Gel bak Finlandiya Başbakanı. Ee, çok ilginç, tuhaf olaylar oluyor. Sana onları anlatacağız Türkiye'de. Niye bana anlatıyorsun diyebilir. Adamın kafa o kadar karışmış ki devreler yanmış. Niye? <laughs> Birazdan yayınlayacağım o görüntüyü. Ya hadi yayını onunla başlayalım. Şimdi biliyorsunuz e, Finlandiya ile İsveç NATO'ya girmek istiyorlar. Rusya'da e, Rusya'dan korkuyorlar. Biz de Ukrayna gibi işgal ederler diye. Ve Türkiye'de bir girersin diyor, bir giremezsin diyor. Bir bakıyorsun bir sabah uyanıyoruz girebilirler diyor. Bir sabah uyanıyoruz hayır giremezler diyor. Ee, biz tabii artık Türk vatandaşı olduğumuz için alıştık bu durumlara. Ee, ya evet burası Türkiye diyoruz. Yani beş dakikada değişir bütün işler. Fakat Finlandiya Başbakanı'nın devreler yanmış. <laughs> Bakın adam bir basın toplantısına katılıyor ve neler söylüyor.
To be frank, I'm a bit confused because I had a telephone discussion with the President Erdogan, that is approximately a month ago. And um, actually, he took up himself before I had the possibility to do that, that you're <clears throat> applying for NATO membership and we will assess it favorable. I thanked him and he was very pleased uh, receiving my thanks. So uh, you can understand that I'm a bit confused. Uh, what we heard uh, uh, two days ago was different. Then yesterday we again heard that uh, uh, Turkey is open to our membership, but it turned back to no, or uh, let's say negative side. I, I think that uh, what we need now is a very clear answer. I'm prepared to have a new discussion with President Erdogan about uh, uh, the problems he has raised.
Thank you. This concludes the
Şimdi Cumhurbaşkanı dün bunu söylemiş. Bugün yine bir rüzgar değişti. <laughs> Yine boşuna gelmesinler diyor Erdoğan. Şimdi bizim için bu bir haber mi? Değil artık. Biliyoruz abi beş dakikada değişiyor. Şimdi Cumhurbaşkanı diyelim geldi buraya. Finlandiya Cumhurbaşkanı. İndi böyle havalimanında, İstanbul Havalimanı'na indi. İGA'ya indi. Sonra gelirken yolda baktı. Atatürk Havalimanı'nın oradan geliyorlar diyelim. Yol oradan geçmiyor da. Baktı orada bir kalabalık. Allah Allah, kim bu kalabalık dedi yanındakilere. Yanındaki de dedi ki ya ben size anlatayım durumu. Şimdi biliyorsunuz AK Parti Türkiye'de son yıllarda en çok havalimanı yapmakla övünüyor. Bulduğu yere havalimanı yapıyor. Yer yoksa denizi doldurup havalimanı yapıyor. Diyebilirsin ki ya ne gereği var, bir kısmı bomboş, Uşak boş, bilmem ne boş, şey boş, kimse sinek avlıyorlar. Önemli değil, yapıyor mu yapıyor. Bununla da övünüyor mu övünüyor. Diyor ki en çok havalimanı yapan biziz. Milleti uçuruyoruz. Rizeliler bak havalimanını getirdik artık siz uçacaksınız. Gerçi günde elli hava elli uçaklık bir garanti getirdik ama olur o kadar. Neyse.
E Finlandiya Baş, Cumhurbaşkanı ki evet tamam. Şimdi o AK Parti hükümeti Türkiye'nin en eski havalimanını yıkmaya çalışıyor. <laughs> Allah Allah. Peki ilginç ama dedim olabilir hani. Peki bu kadın kim? Ha o Canan Kaftancıoğlu. Kim o? C H P İstanbul İl Başkanı. Ne yapıyor? İşte burada protesto ediyorlar onu. Niye protesto ediyorlar? İşte C H P'liler diyor ki buraya yeşil alan yapacaklarmış. Yapmasınlar. Nasıl yani? C H P yeşil alana karşı mı? Yani çevre politikalarını desteklemiyor mu? Destekliyor. Aslında gezi olayları olsun, şey olayları olsun, üç ağaç için en büyük şeyi çıkartan da onlar. E şimdi, şimdi bu havalimanı böyle dursun istiyorlar. Bu değil de işte pistleri korusun istiyorlar. Allah Allah. Peki niye bu Canan Kaftancıoğlu? İstanbul İl Başkanı niye burada? Yani belediye başkanı yok mu? O nereden? C H P'den. E, o niye burada yok da il başkanı var? Çünkü il başkanını bugün yarın tutuklayacaklar. Sebep? on yıl önce tweet atmış. Tamam, tweetlerin tutulacak bir yanı yok yani. Tuhaf tuhaf tweetler atmış. Hangi kafayla atmış bilemiyoruz da. Şimdi abi düşünsene. Adam daha yolda devreler yine yandı. <laughs> Yani anla ya. Şimdi böyle bir ülkenin Cumhurbaşkanı'na gidiyorsun. E, onunla konuşacaksın. NATO'yu alsak mı almasak mı? Atatürk Havalimanı'nda bugün yaşananın absürtlüğünü biz birbirimize anlatıyoruz da. Biz artık alıştığımız için aa, evet abi ya zaten Canan Kaftancıoğlu'nu tutuklayacaklar. E, o yüzden Ekrem İmamoğlu gelmemiş, Canan Kaftancıoğlu gitmiş. Şimdi bizde aşırı iyimserlikler var ya. Bakıyorum böyle. Şimdi bir hükümeti destekleyen medya var. Bir de gözü kara bir şekilde şeyi destekleyen bir medya da var biliyorsunuz. Öyle bir medya da e, muhalefeti destekleyen. Orada böyle iyimserlik rüzgarları. Efendim Canan Kaftancıoğlu birkaç saat kalıp çıkacakmış Bakırköy cezaevinden. Abicim siz mi Türkiye'de yaşamıyorsunuz, ben mi yaşamıyorum anlamadım yani. E Osman Kavala diye bir adam var biliyorsunuz, dört beş yıldır cezaevinde. Kaç yıl oldu? beş yıl cezaevinde. Şimdi Canan Kaftancıoğlu'na on yıl önce attığı tweetten dört yıl ceza veren irade sizce bir saat bir tutup bırakır mı? Şimdi apar topar dilekçe vermişler. Hani sabah baskınıyla almasınlar bari. Hani ben gelip burada şey yapmaya hazırım dilekçesi vereceklermiş. Buradan çıkışta oraya gidiyor. C H P'de şimdi Canan Hanım'a son bir siyasi konuşma yapma fırsatı tanıdı anladığım kadarıyla. Yani gıyabında tabii. Mesele Atatürk Havalimanı da asıl meselenin arkasında bugünkü gelişmelere baktığımızda Canan Kaftancıoğlu'nun e, siyaseten birkaç yıl en azından kafadan hani eğer seçimlerde C H P gelirse hani hemen değişebilir de çünkü Türkiye'de her şey değişiyor biliyorsunuz. Hızla adamına göre, gücü sahibi olana göre. Yoksa beş altı yıl belki de bir daha siyasi konuşma yaparken göremeyeceğiz işte. Cezaevine girerken, çıkarken, konuşma yaparken göreceğiz. Vallahi ben keşke muhalif, muhalif kanattaki gazeteciler kadar iyimser olsa.
Ama mesela Ahmet Şık'ın hakkını Ahmet Şık'a verelim. Ahmet Şık dedi ki ya Canan Kaftancıoğlu'nu yasaklayacaklar. Ee, Ekrem İmamoğlu'nu da görevden alabilirler. Herkes bir ya o kadar da olur mu dedi. <laughs> Ben dedim ki ya Ahmet Şık bu işleri en iyi bilen, takip eden adamlardan bir tanesi çünkü. Kanunu biliyor. Yani kanunsuzluğu biliyor daha doğrusu. Bu işin nereye kadar gideceğini biliyor, gidebileceğini biliyor. O yüzden e, bugün yarın böyle bir sabah vakti Canan Kaftancıoğlu'nu evinden alabilirler. Götürüp bir saatte de bırakabilirler Bakırköy cezaevinden. Birkaç ayda, bir, birkaç yılda tutabilirler. Sizce hangisini yaparlar? Bir düşünelim isterseniz. Ben de iyimser olmak istiyorum. Gelelim Atatürk Havalimanı meselesine. Kemal Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Ya dedi biz de park yapmayı düşünüyoruz diye açıklama yaptı. Şimdi o video dönüyor. iki bin on sekizde bir programda sunuyor, soruyorlar. O da diyor ki ya bizim telefonlarımızı dinleyip bizim projemizi çaldılar. Atatürk Havalimanı'nı biz park yapmayı düşünmüştük. Şimdi o dolaşıma sokuldu. Kemal Bey de bir tweet atmış. Ya bizim çarpıtmayın troller diyor. Biz onu o şekilde park yapmayacaktık diyor. Evet park yapacaktık ama pistleri de koruyacaktık diyor. Anlaşılmaz bir durum var. Şimdi tabii bu Atatürk Havalimanı meselesi en başından beri tuhaf bir durumda karşı karşıyayız. Dediler ki Atatürk Havalimanı yetmiyor. E, İGA'yı yapalım. Dediler ki ya orada da kardeşim bak kar yağıyor. Çok böyle tam hava değişiminin olduğu yer bilmem ne. Tamam kuşların rotası falan umursamıyorsunuz da çok kar yağar dediler. Yok yok yapacağız dediler. Yaptılar. Anlıyorum. Şunu anlamıyorum ama. Niye bu Atatürk Havalimanı'nda bu kadar düşman oldular? Tamam abi yaptınız. Sizin müteahhitiniz, sizin müteahhitiniz. Sizin havalimanı, sizin havalimanınız. Tamam. Şimdi bir de şöyle dolaşıyor ya. Ya biliyor musunuz? Atatürk Havalimanı'na T A V yüz otuz milyon dolar veriyordu. Şimdi İGA yılda bir milyar dolar veriyor. Teoriye baktığın zaman doğru. beş müteahhitlerden üçü İGA'da herhalde şu anda. bir milyar dolar vermeleri lazım. Veriyorlar mı? No. Benim bildiğim kadarıyla ötelediler. iki bin on altıya mı ötelediler? Pandemiydi, mandemiydi derken gitti. Hani öyle propaganda dönüyor ya şimdi böyle. Ya aslında ona küfretmemiş. Millete küfretmemiş o. Kime küfretmiş? Ya sizin bildiğiniz gibi değilmiş o. Ya <laughs> Allah'ını seversen. Gözünüzü seveyim ya. Bu kulaklar duydu mu duydu. Şimdi istediğin kadar söylesen ona de, size etmemiş de buna etmiş diye. Evet, Atatürk Havalimanı'nda mesela pandemi döneminde gittiler. Herkes hastane yapılsın, hastane yapılsın. Tamam, nereye yapalım? Atatürk Havalimanı yapalım. Tamam, boş tesisler var yani. Yapılı tesis var o kadar. Döndü, dönüştürün değil mi? Hızla dönüşür. Yo hayır, biz pistlerden birinin başına yapacağız dediler.
Neden? Bilmiyoruz. Oraya yaptılar yani. Uçmasınlar dediler. Sonra sonra abi öbür pisti de şimdi şey yapmaya kalkmışlar. Adamlar yıkıma gitmişler, pistlerden başlıyorlar. Bu neyin paniğidir ya? Abi bütün sistem beş müteahhiti koruma üzerine kurulmuş durumda yani. En azından algı bu. Sen diyebilirsin ki ya ben oraya öyle bir park yapacağım ki Central Park'tan bile güzel olacak. Hyde Park'a gidenler kıskanacaklar. Orada bir havalimanı vardı. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi oldu. Çok güzel ağaçları var. Japon bahçesi var diyecekler. <laughs> Var ya, bir Japon bahçesi yapılır muhakkak. İyi de abi millet öyle algılamıyor. Şimdi bakıyorsun herkes diyor ki ya bunlar İGA'yı satacaklar. Hükümetin söylediği o. Bunlar İGA'yı Araplara satacaklar, Katarlara satacaklar. Bir de var ya bir parmağın iki, bir elin iki parmağı gibi kardeş ülke Katar diyorlar mesela. Fahrettin Bey söylemiş geçen gün. Hadi Azerbaycan'ı anlıyorum. Ne bileyim hani Kazakistan'ı da anlıyorum hani tarihi şeyin. Katar'la bizim ne şeyimiz var bu kadar yani? Tarihi bir ilişkimiz yok herhalde. Katar dediğin öyle büyük böyle bir ülke değil. E yani din kardeşiyiz, okey. Yani bir sürü ülkeyle din kardeşiyiz. Yani bir elin ayrılmaz iki parmağı acaba şöyle nedenlerden dolayı mı? İki parmak bak, bir elin ayrılmaz iki parmağı <laughs> kardeşimiz Katar. Neyse şimdi iddia bu tabii. İddia diyoruz yani. Diyebilirsin ki ya ben o kadar güzel bir tane şey yapacağım ki oraya Atatürk Havalimanı öyle bir millet bahçesi yapacağım ki Taksim'e yaptığımız gibi. <laughs> Pardon, yaptırtmadığımız gibi <laughs> bir millet bahçesi yapacağım. E sen şimdi daha Taksim meydanını kitlemişsin, yaptırtmıyorsun. Üç tane ağaç diktirtmiyorsun. Gezi'den dolayı cezalı tutuyorsun. Şimdi nasıl inandıracaksın? Ben buraya millet bahçesi yapacağım. Var mı bir proje? Yok abi. Anlatan yok. Bir tek Murat Kurum bir tane bir şey söylüyor, anlatıyor. Bir tane fotoğraf var ama millet bahçesi olacak bir fotoğraf. Ama onun da ihalesi, mihalesi yani ne yapacaklar oraya, detayları nedir bilinmiyor. Ama baktığın zaman ha tamam Hyde Park yapacaklar. Anladığım kadarıyla. Hastane, öbür tarafı da yıkacaklar. Tenis kortları, şeyler. Uzun bir yol yapıyorlar. Böyle mi olacakmış? Yani ben işin şu tarafındayım daha çok. Orada bir havalimanı var. Şu anda İstanbul gibi bir deprem şehrinde yani. Yarın bir gün bir yer, bir yerde deprem gelecek. Toplanma alanı dediğiniz yer sadece mezarlıkların kaldığı bir şehirden bahsediyoruz. Yani yeşil alan olarak baktığınızda bazı yerlerde, bazı bölgelerde. Her şeyi bırakın. Burası lojistik olarak Türkiye'nin işine yarayacak bir havalimanı. Eğer bir proje mi yapılacak? Ya kardeşim bunu oraya on tane şeyi gönderip, kepçeyi gönderip tak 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 havalimanını yıkmaya başladıktan sonra değil mi? Biraz siyasette kamuoyunu hazırlayın, anlatın ya. Cumhurbaşkanı düzeyinde anlatılması gereken bir hikaye bu bence. Çıkıp ya bakın kardeşim ben buraya bunu yapacağım. Cumhurbaşkanı gidip denetleyip şöyle mi yapacağız, böyle mi yapacağız? Ne bileyim tartışma programlarında e, işinin ehli insanların tartıştığı. <laughs> Pardon, pek işinin ehli insan yok. Daha çok e, ehil insan var, her işi tartışıyorlar. <laughs> Her işi kolok. <laughs> Her bokolog.
Değil mi? İnsan bir istiyor yani. Şimdi yumurta kapıya dayanmış. Efendim oraya park mı yapacağız da bilmem ne yapacağız da şey mi yapacağız diye şey yapılıyor. E, doğal olarak da herkesin kafasında cinler tur atıyor. Acaba burayı ne yapacaklar? Kime peşkeş çekecekler? Diyebilirsin ki lan nereye peşkeş çekmişler? Lan nereye çekmediler? <laughs> Değil mi yani böyle diyaloglar? Şimdi Finlandiya Cumhurbaşkanı'na anlatman lazım yani. Canan Kaftancıoğlu'nu anlatsam bir türlü. Ama en orijinal şeyi Cihangir'in Cihangir şeyler, entelleri var ya böyle. Cihangir enteli diye bir şey var böyle. Tüm Cihangirlerden bahsetmiyorum. Ben de yıllarca Cihangir'de oturdum. Birkaç tanesinden bahsediyorum. Geçen bir tane sivri zekalı tweet atmış. Hadi Canan Kaftancıoğlu'nu neden Cumhurbaşkanı yapmıyoruz? <laughs> Ee, abicim ya. Bu adamlar yıllar boyunca böyle ona ahkam kestiler, buna akıl verdiler, yazılar yazdılar. Yani hani siyasetten tamamen kopmuş. Küçük bir çevrenin, marjinal bir çevrenin içinde böyle kont olarak dolaşan adamlar var. Aa, çok saygın bir insandır. Çok da sivri şeyleri vardır. Çok çok iyi geçirir, herkese geçirir. Elle tutulur bir şey var mı? Yok. Hadi arkadaşlar biz Cihangirliler önden gidiyoruz. Yaz Tuğrul. Canan Kaftancıoğlu Cumhurbaşkanı, Türkiye şampiyon.